Melda hala çok acele yardımına ihtiyacım var.
Hangi konuda?
Özel bir konu.
Biri özel mi dedi?
Evet.
Hadi anlat anlat.
Şimdi bizim okulda bir parti var.
Hı.
Bizim sınıfta da bir çocuk.
Selim.
Şimdi bizim sınıfta bir de bir kız var.
Tuğçe.
Şimdi Selim'le Tuğçe...
Birlikte gidiyorlar.
Birlikte gidiyorlar.
Bari sonunda ne oluyor onu da söyleyin.
Eğer birlikte gitmek istiyorlarsa yapacak hiçbir şey yok Ayşegül.
Pes yani Melda. Yıktın kızın hayallerini. Sen ne kadar acımasızsın. Ne kadar duygusuzsun.
Sence ne yapmam lazım Selda hala?
Şimdi maalesef Melda halan haklı. Atalan Üsküdar'ı geçmiş canım. O yüzden biz o gece oturup hep birlikte televizyon seyredeceğiz. Hı.
Ama aslında Selim istediği için yapmıyor bunu. Tuğçe teklif etti, o da hayır demeyi beceremediği için kabul etti.
Peki sen niye daha önce davranmadın?
Çünkü ondan hoşlandığımı anlar diye.
Hoşlanıyor musun peki?
Yok canım. Yani hoşlanıyorum da öyle hoşlanma değil.
Ha, hoşlanmıyorsun yani.
Yok, hoşlanmıyor da sayılmam aslında. Hoşlanıyorum desem de çok hoşlanıyorum da denmez. Yani çok hoşlaşmıyorum.
Sen hoşlanıp hoşlanmadığını anlatırken ben bir hoş oldum. Şimdi bak Gül.
Gül değil, Ayşe.
Gül.
Ayşe.
Gül.
Ayşe.
Gül.
Ya ben ne durumdayım, siz hala tartışıyorsunuz.
Evet Melda kız haklı. Lütfen artık tartışmayalım. Kapatalım bu konuyu. Bak şimdi Gül. Senin önce bu çocuktan hoşlanıp hoşlanmadığına karar vermen, hoşlanıyorsan da gidip çocuğun yüzüne açıkça söylemen lazım.
Saçmalama Selda. Ayşegül daha 16 yaşında.
Hah işte. İşte benim de hayatımı böyle kararttın sen. Aa dur, 16 yaşındasın bekle. Aa olur mu canım? 26 yaşındasın biraz daha bekle. Yok 136 yaşındasın bekle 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 diye beni evde bıraktın. Sayende yaşım oldu 595. Evde kaldı senin taş gibi kız kardeş.
İyi de ya o benden hoşlanmıyorsa?
Hoşlanmasını sağlamanın çok basit bir yolu var. İşte bununla böyle kafasına, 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 kafasına.
Saçmalama Selda.
Aman engel ol bakalım. Benim gençliğimi kararttın, sıra Gül'ünkine geldi.
Hiç de bile yapmadım öyle bir şey.
Ferit de senin yüzünden kaçtı zaten. Bu baldız bana gün yüzü göstermez diye.
Ferit senin kaprislerin yüzünden kaçtı.
İşte bak bu böyle hep kız. Gördün değil mi yaptığını? Gitti kız.
Ben mi yaptım? Sen.
Aa, ben? Sen yaptın.
Sen.
Ben? Sen yaptın, sen.
Sen. Sen.
Ayşegül'cüm, ne arıyorsun tatlım bu kitapta?
Of ya, niye bu kitapta aşk sihiri yok? Selim'e yapıp onu kendime aşık etsem ve bu dertten kurtulsam.
Çünkü aşk öyle sihirle kurcalanmayacak kadar özel ve değerli bir şeydir.
Bu konuda çok formül denendi. Hatta çok yaklaşıldı. Şimdi hepsi piyasada parfüm olarak satılıyor.
Yani sihirli güçlerimi bu konuda kullanamaz mıyım?
Ne yazık ki.
Of.
Ay hayatım, sırf o partiye Selim'le gidemiyorsun diye böyle karalar bağlamana gerek yok.
Ya sırf Selim'le gidemiyorum diye değil. Hiç kimseyle gidemiyorum. Tuğçe haklı galiba. Ben bu partilere yalnız gitmeye mahkumum. Of. Bu benim kaderim işte. Ezik geldim ezik gideceğim. Tuğçe gibiler de benimle dalga geçmeye devam edecek. <laughs> Of.
Hadi.
Of ya of, ne yapacağım ben?
Olmaz abla. Ben izin veremem yeğenimin mutsuz olmasına ve dalga geçilmesine.
Bence de. Ayşegül o partiye mutlaka gitmeli ama...
Evet, gitmeli. Hem de yanında o şımarık kızların görünce kıskanacağı türden biriyle gitmeli. Yakışıklı, karizmatik, sempatik, hareketli, danstan ve müzikten anlayan biriyle. Yani benim erkek versiyonum.
İyi de nereden bulacağız öyle birini?
Bulmayacağız. Kendimiz yapacağız.
Tabii ya. Hamur abi.
Doğru mutfağa. Hadi yarışalım. Önce giden kazanır.
Hep aynı şeyi yapıyorsun Selda. Selda!
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım.
Selda!
Ben kazandım, ben kazandım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beni sizler yarattınız.
Aman Selda, 600 yaşına geldin, hala çocuksun.
600 değil bir kere, 595.
Hah, ben de diyordum nerede bizim iki kaçık. <laughs>
Duman Efendi, Duman Efendi. Ayşegül'e hamur abi yapıyoruz.
Hammurabi mi? Hammurabi hamuru var mı evde?
Olmaz mı?
Demek o dolaptaydı Hammurabi hamuru. Ha, günlerce aradım bu dünyayı ele geçirirken kendime bir sadrazam yapmak için de bulamadım.
Evet, neli olacaktı hamurdan çocuğumuz?
Ay Duman, hatırlıyor musun sen Orhanken biz seninle nasıl dans ederdik? Çık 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 ortaya çık.
Yavaş yavaş dur, bastırma karnıma. Zaten lahmacun yedim, mideme oturdu.
Çık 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 ortaya çık.
Ha, aferin, döndür döndür, kıymalar ağzıma geldi. İyicene döndür. Ya bırak beni. Aa.
Ay canım benim ya. Hadi bakalım sen burada otur.
Oh.
Evet, malzemeler hazır. Hadi başlayalım hamurdan çocuğumuzu yapmaya.
Başlayalım abla, başlayalım.
Ay, elleri göremiyorum. Elleri.
Selda, kulaklar bitti mi kulaklar?
Efendim?
Selda, bunun bir kolu diğerinden daha kısa. Bana bak, malzemeden mi çaldın sen?
Yo. Evet, şimdi sıra geldi en önemli kısma. Hadi karakterini yaratalım. Biraz dans kabiliyeti.
Biraz sempatiklik.
Ve biraz da yakışıklılık.
Müzikten de anlasın mı?
A tabii. Ve de genç kızlar aktif, dinamik, heyecanlı erkeklerden hoşlanır. Özel, aktif, dinamik, heyecanlı formülünden ekleyelim. Ay biraz fazla kaçırdım ben galiba ha?
Selda,
Aman boş ver be abla. Okul partisi değil mi bu? Ne kadar heyecanlı ve dinamik olursa o kadar iyi.
yarım saate kadar hazır.
Neymiş bakalım sürpriz?
İşte bu.
Sana bir hamur abi yaptık.
Hamurabi mi? Ha şu ünlü Babil Kralı Hamurabi mi? Hani kanunları olan. Ha?
Ay.
Bu hamur abi aslında hamur abi.
Yani özel bir hamurla yapılan sihirli bir adam bu.
Biz ona Hamur abi diyoruz.
Şimdi siz bana hamurdan bir adam mı yaptınız?
Evet.
<laughs> İyi de niye?
Okul partisinde sana eşlik etsin diye.
Ne?
Böylece hem Selim'i kıskandıracaksın hem de o şımarık kızların çenesini kapatacaksın. Çünkü sana öyle bir Hamur abi yaptık ki. Yakışıklı, karizmatik, sempatik, müzikten anlayan, harika dans eden, aktif, dinamik, heyecanlı bir Hamur abi yaptık.
İşte.
Ne haber millet? Abi nasıl heyecanlıyım anlatamam. İçim kıpır kıpır. Canım deli gibi dans etmek istiyor. Hani nerede müzik? Abi heyecandan yerimde duramıyorum. Hani nerede müzik? Boş ver abi. Müziksiz de dans ederim ben. Coştum bir kere.
Bakma öyle Melda. Ne yapayım, biraz fazla kaçırmışım. Gönlüm bol benim.
Bak Ayşegül, eğer hala gitmek istemiyorsan...
Yok yok, gideceğim. Madem benim için bu kadar zahmet ettiniz. Hem bu sayede de Tuğçe'nin de Selim'in de beni kıskanmasını sağlayabilirim.
Harika. Hadi hemen hazırlan, geç kalıyorsun çünkü.
Tamam. İşte hazırım.
Ay canım benim ya.
Hadi gidelim.
Aa, dur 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 dur. Gel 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 gel. Şimdi sana Hammurabi'nin kanunlarını sayıyorum. Şimdi 1. Hammurabi'nin öyle elini kolunu sıkıca tutma, yapışabilir. 2. Hammurabi'nin yanağından sakın makas alma, kopabilir. 3. 4 saat sonra tekrar hamur haline dönüşüyor. O saatten önce eve dönmüş ol.
Tamam. <laughs> Hadi gidelim.
Gidelim tabii. Durduğumuz hata.
Ay evet evet. İşte bunu da hallettik Melda'cığım. Canım bak şimdi sen salona git dinlen. Ben sana şöyle güzel bir çilekli pasta yapayım.
Evet, benim de canım çekti.
Hadi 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 hadi. Hadi. Ha, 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 ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.